Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı girdiği bugüne kadar ahlak üstünde beraberce durmaya çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın vaaz ettiği, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın da önderlik yaptığı ahlakın neresindeyiz? Kendimizi bir mihenge vuralım ve Kur'an ahlakıyla ahlaklanalım diye Ramazan ayı, Kur'an ayı, Kur'an'da Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakı. İşte bu önemli husus üstünde vaktin müsaade ettiği kadarıyla kısa kısa Ramazan-ı Şerif'in başından bugüne kadar durmaya çalıştık. Ahlaktan bahsedip de adaptan bahsetmemek veya edepten bahsetmemek mümkün değildir. Ahlakın ince ayarına edep denir. Onun da çoğulu adaptır. Anonim hale gelmiş edeple alakalı o kadar çok sözler vardır ki, edeptir kişinin daim libası, edepsiz kişi üryana benzer. Edep ehli ilimden hali olmaz, edepsiz ilim okuyan alim olmaz. Edep iledir nizam-ı alem, edep iledir kemal-i Adem. Edep bir tac imiş nur-u hüdadan, giy o tacı emin ol her beladan. Ehli irfan içinde aradım kıldım talep, her hüner makbul imiş, illa edep, illa edep diyerek halka mal olmuş edep ile alakalı o kadar güzel sözlerimiz vardır ki, edep akıl ve hikmete muvafık hareket etmek, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şeyleri ince ayarıyla yaşamak ve haram kıldığı şeylerden de yine ince ayarlarla da kaçınmaya çalışmaktır. Edep bütün hallerde istikamet ve iyilik üzere bulunmaktır. Edep aklı ikmal eden, onu nurlandıran, imanı kemale erdiren, insanı ruhen terakki ettirip saadet ve selamete kavuşturan en hayırlı bir sermayedir.
Edep dendiği zaman akla iffet gelir. Edep dendiği zaman akla yine aynı zamanda haya da gelir. Edep, iffet ve haya. Daha sonraki bir sohbette kısaca iffeti ve biraz da hayayı inşallah anlatacağız. Ama özellikle iffet, haya ve haysiyet gibi, istikamet gibi ahlaktan mahrum olan bir cemiyet, fende, teknikte, ilimde, parada, iktisatta ne kadar ileri giderse gitsin, hüsrandan kurtulamaz, kurtulamamıştır, huzurlu yaşayamaz ve tarih sahnesinde huzurlu yaşayamamışlardır. İffetin, hayanın ve istikametin de başında edep vardır. Edepten mahrum olan insanlar huzurlu ve mutlu olamamışlardır, olamayacaklardır da. Edepten mahrum olan fertler ne kadar münevver, ne kadar tahsilli ve ne nispette sanatkar da olsalar, o millet bu fertlere istinaden bir ahenkle terakki edemez. Bu bakımdan fert ve cemiyeti iman, ahlak, fazilet, irfan, ilim ve bunların da en önemli kucaklayıcısı olan edep ve haya ile teçhiz etmek lazımdır ki hem maddi hem manevi terakkimiz elde edilebilsin. Onun için edep milletimizin ruhu haline gelmiştir. Bazı zatlar edebi anlatırken şöyle bir ince teşbihle de anlatmışlardır. Edep kelimesinde üç harf vardır. Başta elif var, sonra dal var, sonra da B harfi var. Harflerle bazı derin manaların anlatılması hem Türk edebiyatında hem de Arap edebiyatında özellikle lügat sanatı olarak ortaya çıkmış enfes bir anlatım dilidir. Edebin başındaki elif kişinin eline, dal harfi de kişinin diline, B harfi de beline sahip çıkmasıdır. Bir insan eline sahip çıkarsa, diline sahip çıkarsa, beline sahip çıkarsa edeplidir. Başka bir deyişle bir insan elini yerli yerince kullanırsa, çünkü elle hırsızlık yapılabilir. Elle insanlar azarlanabilir.
Elle toplum hayatı karıştırılabilir. Bu işte filanın da eli var derler mesela. Elle bir insan gıybet yapabilir. Hümeze ve lümeze, kaşla, gözle, mimikle, elle başkasının gıybeti yapılabilir. Elle o kadar kötü şeyler yapılır ki, ama aynı zamanda aynı elle çok güzel şeyler de yapılabilir. İnsanlara ikramda bulunabilirsiniz. İnsanların ellerini öpebilirsiniz. İnsanların elinden çıkan maharetlere, sanatlara saygı duyabilirsiniz. Elle insanlığa yapılacak en güzel hizmetleri yapabilirsiniz. El pek çok şerrin veya hayrın sembolü olmuştur. Onun içindir ki bir insan eline sahip çıkacak, elini yaratılışı istikametinde yerli yerince kullanacak ve sonra diline sahip çıkacak. Hele dil. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki her sabah kalkınca insan vücudun bütün uzuvları dile yalvarır. Aman ne olur bak ey dil. Vücudumuzun kaptanı sensin. Ne olur dikkatli ol diye yalvarırlar. Çünkü insan diliyle öyle şeyler yapar ki, öyle şeyler söyler ki onunla dayak yer. Onunla idama gider. Onunla zindana atılır. Ama aynı diliyle öyle güzel mükafatlar görür ki baklava yer, hürmet saygı görür, iltifatlara mazhar olur. Dil insanı cennete götürebilir veya cehenneme sürükleyebilir. Eline sahip olursan edeplisin. Diline sahip olursan edeplisin. Ve bir de bunlar içinde beline sahip olursan sen edeplisin demişlerdir. Bir insanın edepli olabilmesi başkalarının kusurlarını görmemesine ve yüzlerine vurmamasıyla da alakalıdır. Muhatabını tahkir etmeyecek, tezyif etmeyecek, bilakis ona değer verecek edepli insan. Edep abidesi ve haya timsali olanlar kendisine hakaret edenleri affederler. Hiç kimseye kötülük düşünmezler, fenalık yapmazlar. Karşısındaki kişi edep ve hayadan mahrum olsa bile onu insanlar arasında küçük düşürecek ve mahcup edecek hareketlerden sakınırlar.
Yetim kimse anası ve babası olmayan kimse değildir. Yetim kimse ilmi ve edebi olmayan kimsedir. Asıl fakir malı mülkü olmayan değil, ilimden ve edepten mahrum olan kimsedir. Çünkü nimetin ve servetlerin en büyüğü ilim ve edeptir. Bu nimetlere nail olan edep sayesinde nail olur. O nimetleri kaybeden de edepten mahrum olduğu için onları kaybeder. Edebini yitirmiş kimse en tehlikeli insandır. Bulaşıcı bir hastalıktan daha tahripkar bir insandır. Edep, haya ve iffetten mahrum olan insan, ilim, makam, rütbe bakımından ne kadar yükselirse yükselsin, o asla ve kat'a faziletli sayılamaz. Şimdi edepten mahrum olan idareciler var, herkese hakaret eden. Milletin anasına şöyle yapacağız diyen zenginler var. Bunlar asıl zengin değil, bunlar asıl makamı sahip insanlar değildir. Bunlar faziletten mahrum insanlar, kemalden noksan insanlar, ilim ve ahlaktan mahrum olan insanlardır. Edep ve hayadan mahrum olan kimseler, dünyada huzurdan ve saadetten mahrum insanlardır. Çok defa haysiyet ve şereften de mahrum olabilecek insanlardır. Eskiden evlerin duvarlarına veya kapılarının giriş ve çıkışlarına edep yahu yazılırdı. Edep yahu sözü fertler için bir değer ifade ediyor. Aile fertleri için ayrı bir ağırlık ifade ediyor. İlla de edep, illa de edep. Edep ve iffet insanın namusunun perdesidir. İnsanın namusu ancak edep ve haya ile muhafaza edilebilir. Hayat denilen şey aslında bir edepten ibarettir. Onun için anonim hale gelmiş bu edeple alakalı sözleri bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Edeptir kişinin daim libası, edepsiz kişi üryana benzer. Edep ehli ilimden hali olmaz, edepsiz ilim okuyan alim olmaz. Edep iledir nizam-ı alem, edep iledir kemal-i Adem demişlerdir. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy o tacı emin ol her beladan.
Günümüzde edep kavramı unutulmuş olan kavramlardan maalesef bir tanesidir. Edebin üstünde çok derince durmak lazım. Büyüklere karşı edep, birbirimize karşı edep, oturmada edep, kalkmada edep, konuşmada edep, giyinmede edep, birbirlerimize karşı tavırlarımızda ve hareketlerimizde edep, konuşurken ses tonumuzu bile ayarlamada edep, geçmişlerimize karşı edep, cumhura karşı, geçmişlerimize karşı edep, topluma karşı edep, topluma karşı edep ve İslam'da, kitaplarda ayrı bir yer ayrılmış, ona adab-ı muaşeret denmiştir. Adab-ı muaşeret demek topluma ait adab, edep kuralları demektir. Ve inşallah yeniden bu önemli kavramlarımızı, önemli değerlerimizi yeniden bir defa daha gerisin geriye alacak, ahlakı ince ayar boyutunda edeple inşallah yaşayacağız. Edeple alakalı kısa bir sohbet daha yapmak istiyorum. Çünkü edebin kendi içerisinde çeşitleri vardır. İnşallah ahlakın farklı bir boyutu olan, ince ayarı olan edebi bir de kendi nevileriyle beraber inşallah bir sonraki sohbette huzurlarınıza getirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak bizleri kamil ahlak, mükemmel edep lütfeylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin.